Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Afyonspor Teknik Direktörü Cem Kavçak'la beraberiz. Hocam, öncelikle size hayırlı olsun diyemedik. Bir hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Peki e, kampı nasıl geçirdiniz? Onu da dinleyelim.
Evet, yedi günlük bir kamp programında Antalya'ya geldik. Yarın itibariyle kampımız sona erecek. Maalesef son hazırlık maçımızı oynayamadık yağmurdan dolayı. Tüm maçlar aşırı yağmurdan iptal oldu Antalya'da. Ama kampımız çok verimli geçti. Afyon'un şartlarından ötürü havalar soğuk ve buzlanmadan dolayı antrenman yapamıyorduk son bir hafta özellikle. Ama Antalya'daki olumlu hava şartları son güne kadar gayet iyiydi. Keyifli geçti, verimli geçti. Takımımızdan çok memnunuz çalışmalarından. Geldiğimiz süreçten itibaren bildiğiniz gibi güzel bir çıkış yakaladık takımımızla beraber.
Takımı nasıl buldunuz hocam?
Takımı nasıl buldum? Tabii gelmeden önce ben takımı gayet iyi tanıyordum. Bu ligin sezon başında iyi kurulan takımlarından biriydi. Ama sonuç saha sonuçlarını alamamıştı maalesef. Bazı kopukluklar vardı. Geldiğimizde son dört maçını izledik. Takım içindeki gözlemlediğimiz fizik kondisyon olarak tan ziyade psikolojik olarak en dipteydi takım.
Fizik kondisyon olarak nasıldı?
Bazı özgüvenler sıfırdı, sıfırdı. Tabii bunları aşmaya çalıştık. Takımımız da bize çok güzel cevap verdi açıkçası. Velimeşe maçıyla başladık. Güzel bir galibiyet aldık. Sonra Sakarya mağlubiyetinden sonra bir Serik beraberliğimiz var. Ondan sonraki süreç hep galibiyetle sonuçlandı. Her hafta üstüne koyduk oyunumuzun. Mücadelenin, isteğin, birlikteliğin sahada. Bunun neticesinde sonuçlar geldi. Devreyi de otuz yedi puanla üçüncü sırada bitirdik ki biz ilk geldi.
onuncu sıradan alıp otuz yedi puanla üçüncü sıraya çıkmak.
Evet.
Ee, hocam tabii bu esnada sakatlıklar da vardı.
Tabii bayağı bir sakatlık vardı geldiğimizde. Geldikten sonraki sakatlıklar vardı ki hep arka adale ve diz sakatlıkları.
Evet.
Bunlar çok bizi üzdü açıkçası. Yani çok eksik.
Sivas Belediye maçıydı herhalde eksik gittiniz, çok eksik gittiniz.
Evet. Sivas ma- maçına on üç kişi gitmiştik. Zor bir maçtı. İyi bir rakipti. Ligin iyi futbol oynayan.
Çok da zevkli bir maçtı.
Evet. üç sıfırdan güzel bir galibiyet, dört sıfırlık bir sonuçla oradan ayrıldık. Tabii bunlar hep bu takımı yapabileceği şeylerdi. Biz buna çok inanıyorduk ki ben oyunculara da bunu hep söyledim. Beni haklı çıkardıkları için onlara hep teşekkür ettim. O bağlamda sonuçlar da gelince ve puan durumundaki yer olarak Afyonspor'un hak ettiği yer daha da yukarıları. Ama devreyi üçüncü kapatmak ilk geldiğimizde bize dediklerinde herkes açıkçası bize de biraz gülüyordu ve inanmıyordu. Ama devreye gelindiğinde otuz yedi puan ve üçüncülük bizim için çok büyük başarı. İlk geldiğimizde on altı puan alabilir miyiz, işte ilk beşin içine girebilir miyiz hesapları yapılıyordu. Yani biz çok memnunuz, mutluyuz. Bu takımın,
on maç on beş puandı herhalde.
evet, ondan sonraki süreçte yirmi iki puan aldık.
on maç on beş puandı. yirmi iki puan.
Hani ya, takım yapabilmesi çok önemliydi ve yaptı. İşte inşallah ikinci yarıda bunu devam ettirmek istiyoruz ilk maçla beraber.
Tabii bu esnada İstanbulspor'u kupada elediniz.
Evet.
Ee, Fenerbahçe ile karşılaştınız ki Fenerbahçe'ye de son dakika
Uzatmadan biraz yorgunluk oldu açıkçası. Bir son maçı, Çorum maçını on kişi oynadık kırk beş dakika yakın.
Ve üç günlük bir ara vardı. Pazar oynamıştık. Tabii biraz yorgunluk oldu. altmıştan yetmişten sonraki uzatma dakikalarında yediğimiz golle biraz takımın gardı düştü ama oradaki oyundan da memnunuz. Yani dışarıdan geri dönüşler çok güzel oldu. Yani mücadelemiz, takımın birlikteliği, takım bütünlüğü orada da görünmesi hep takdir aldık. Tabii gönül isterdi ki elemek, oradan turu atlayarak gelmek ama tabii Fenerbahçe'de büyük bir camia. İki lig farkı var aramızda. Ama yani
Cem Kavçak da büyük bir isim ama. Yani şöyle e, hocam şimdi Akhisar'la e, UEFA Avrupa Ligi. E, keza yine Akhisar'la T F birinci Lig.
<laughs> evet.
E, Aksarayspor'la e, playoff. Her ne kadar son e, süreçlerde biraz sıkıntı yaşamış olsanız da sizin bir oyun felsefeniz var. Hani takımla beraber üçlüyü denediklerinizi biliyorum. Mesela e, bu sene üçlü meşhurken sizinle biz geçen sene konuşurken Abdullah üçlü oynamaya çalışıyorum dediğinizi biliyorum.
Evet.
Yani e, biliyorsunuz ki Conte'nin e, işte İtalya'sı, Conte'nin İtalya'sı olması lazım.
Aynen.
Conte'nin İtalya'sından sonra e, Juventus e, ama geçen sene sizinle konuşuyorduk biz bu konuları.
Juventus'u.
Yani bu sene Süper Lig'de işte yok üçlü oynatıyor muhabbetleri geçti. E, ne kadar tecrübeli olduğunuzu biliyoruz. Oyunsal anlamda size doğru yapılmış bir kadro verdiğinizde neler başarabileceğinizi şimdi Afyonspor'la gösterdiniz. E, transfer sürecinde çok sessiz geçiriyorsunuz.
Transfer sezonu sessiz geçiyoruz ama şöyle bir şey. Ben ilk geldiğim günden diyorum, içten transfer yapmak istiyorum açıkçası. Yani devre arası yapılan transferlerin ne kadar zor olduğunu ve verim alma adına ne kadar zor geçtiğini bildiğim için içten transfer yapmak istiyorum. İlk geldiğim günden beri söylüyorum ki biz bunu başardık da. İçten işte Doğukan'ı kazandık. Emre Dayan'ı kazandık. Altyapımızdan bir oyuncu sağ bek oynuyor şu anda ve takımımızın değişmezlerinden biri oldu işte. Doğukan keza ona, ona keza öyle. Emrecan, Mehmetcan var. O da geliyor. Genç bir oyuncumuz. Diğer bütün gençlerimiz iyi. Önce bunları kazanmak istedik. Ondan sonra hamle yapalım diye düşünüyoruz ama tabii hamle çalışmalarımız da var. Biz Ömer'i aldık Bayburt'tan sol bek.
Evet.
Onunla biraz güç kazandık. Birkaç transfer daha yapıp transferi de geçirmek istiyoruz. Dediğim gibi takımımızın bütünlüğünden ve oyunundan biz geldikten sonraki süreçten çok memnunuz. Dediğim gibi birkaç takviyeyle güçlenmek istiyoruz. Öyle çok aşırı transferlerden ziyade tek tek birkaç hamleyle transfer sezonunu geçirmek istiyoruz.
Yani e, tabii bu esnada da Afyonspor'da hani gençleri oynatarak da hani takımın e, mali olarak da rahatlamasını sağlıyorsunuz. Yani o bölgeye o transferlerin yapılmaması, altyapıdan oyuncu almanız e, ikinci yarı harcanacak paranın da önüne geçmiş oluyor.
Evet. Ya şöyle, tabii genç oyuncu çok önemli benim açımdan. Şundan önemli. Yani şimdi ülkede Süper Lig de dahil genç oyunculara hep dışlanmış gözüyle bakılıyor. Kimse şans vermiyor. Dışlanmış demeyeyim, kimse şans vermek istemiyor.
Garantiye gitmek istiyor herkes.
Evet ama o zaman da nasıl göreceğiz ve nasıl vitrine çıkaracağız bu oyuncuları? Ben hiç genç yaşlı gözle bakmıyorum açıkçası.
Ve oynama alışkanlığını kazanmadığı sürece nasıl yapacağız? Fizik olarak gelişmediği sürece.
Evet. Hani biraz sabır gerektiriyor genç oyuncu işi. Ya biraz motivasyon, biraz özveri vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ben genç yaşlı diye bakmıyorum. Ben oyuncu gözle bakıyorum. Hak edene de formayı vermeye çalışıyorum açıkçası. Bunu böyle yapınca da işte dediğim gibi sahadaki oyuncu da o özgüveni alınca ister istemez performans veriyor. Tabii oyuncuda da bir yetenek veya bir Bir şeyler olması gerekiyor ki bunu sahada versin. İnandığım oyuncuların sonuna kadar giderim genç yaşlı bakmadan.
Peki hocam, e, şimdi Afyonspor çok ciddi bir puan topladı geldiğinizden e, sonra. E, ama Sakaryaspor'la e, ciddi de bir puan farkı var. Kapanılmayacak bir fark değil, kapanılabilecek bir fark çünkü lig maratonu çok uzun.
Evet.
Ama e, namağlupte bir e, lider var. E, ikinci sırada keza Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü var ki onlar da çok ciddi işler yaptılar. Tabii onlar da Yakup Ateş'i kaybettiler. Hani bir güç kaybı olacaktır onlarda. E, Yasin Abdul gibi çok değerli bir golcü kadrolarına kattı e, Hekimoğlu Trabzon Futbol Kulübü. E, neler söylersin hocam? E, Çorum Futbol Kulübü'nde bir değişiklik oldu.
Evet.
Başkan ve teknik adam. E, sonrasında e, Ankaraspor'a İlker Pıran geldi. E, Bodrumspor bazı oyuncularını gönderdi gibi. Aslında transfer sürecini hareketli geçiren bir e, takımlar da var sizin dışınızda.
Tabii şimdi Sakaryaspor'un avantajlı, yani <laughs> Sakaryaspor'un bir avantajı var gibi gözüküyor ama biz maçları tek tek geçmek istiyoruz.
Sivas Belediye'de Özer Hoca ile yollar ayrıldı.
Yani o kadar çok takım saydın ki Abdullah az önce. Yani bu kadar çok takımın bu yarışın içinde olması aslında çok güzel bir şey. Bu da rekabeti getirecek, rekabette başarı getirecek diye düşünüyorum. Dediğim gibi biz maçları tek tek geçip ilk yarıda aynı öyle yapmıştık. Yani o bütünde değil de hafta hafta bakıp sezon sonunda o hedeflediğimiz yeri <coughs> amaçlamak, bitirmek istiyoruz ligi. Öyle düşünüyorum. Yani o büyük resme değil de hafta hafta geçip inşallah sezon sonunda bu birlik ve bütünlükle beraber Afyon, Afjet Afyonspor'u hak ettiği yere taşırız diye düşünüyorum.
Peki hocam, Afyon halkıyla e, diyaloglarınız nasıl? Yani geldiğiniz, geldikten gelirken bir tepki var mıydı?
Evet.
Geldikten sonraki kazanma alışkanlığından sonraki taraftarın size davranışları nasıl oldu?
Açıkçası ilk geldiğimizde tabii her yerde olduğu gibi ufak tefek söylentiler ol, ol, olmuştur. Oluyordu, oldu da. Ama her hafta üstüne koyarak gittiğimiz için son hafta biz on beş bin kişi oynadık. Bu da hatta son iki hafta diyebiliriz.
Evet.
on üç bin sondan ikinci haftaydı Bayburt maçı. Son hafta on beş bin kişi oynadık ki bize inanılmaz bir güç kattılar maç içinde. O taraftarın kalabalıklığı çok muazzamdı. Ama bu bundan sonra devam edecek gibi gözüküyor. Afjet Afyonspor'un taraftarı anlatılmaz aslında. Yani iyi bir taraftarı var. Yıllardır hep yukarılara oynamış. P T T Ligi'ni görmüş bir taraftar grubu var. Biz de onlara hak ettiği yeri yaşatmak istiyoruz inşallah. Dediğim gibi yani bir üst ligi görmüş takım taraftarını tekrar oraları yaşatmak istiyoruz.
Şimdi ben e, bu sezon bir iç saha maçına geldim. E, maçın ikinci yarısına yetişebilmiştim gerçi ama e, ilk galibiyetlerini aldıkları maçtı. Ankaraspor maçıydı.
Evet.
E, tribünler bomboştu. Yani çok dolu değildi diyelim. Yani on üç bin, on beş bin değil de üç bin, dört bin civarı. Gerçi o zaman aşırının da belki bir etkisi vardır. Ya da takımın galip gelememesinde. Ama şu an size söylediğiniz rakamlar çok ciddi rakamlar.
Biz ilk geldiğimiz hafta da İnanılmaz boşluklar vardı ama hafta hafta bu tribünler dolmaya başladı. Bunu da takımın kendisi yaptı açıkçası bunu. Sonuçlar yaptı. Çok da güzel oldu son iki hafta. İnşallah ikinci yarıda bu da devam edecektir diye düşünüyorum.
Afyon çok güzel bir yer. Benim çok sevdiğim bir yer. Kamp, e, kampı, yaz kampında yani mesafelerin çok yakın olduğu, e, samimiyetin e, bol olduğu e, çok sevdiğim bir yer Afyon'u.
Evet.
E, umarım e, Afyon'u hak ettiği yere taşırsınız. Hani belki e, direkt olarak şampiyonluk olmasa bile belki playoff üzerinden. Tabii ki siz hafta hafta bakıyorsunuz, henüz bunun planını yapmıyorsunuz ama bu, bu her şey dahilinde e, Afyon'u biz bir üst ligde görmek istiyoruz.
Evet. Evet, Afyon spor kenti aslında bakıldığında. Bunun en büyük etkenlerinden birisi de valimiz Gökmen Çiçek, Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek.
O zeminler, o sahalar yani kim yaptıysa gerçekten çok güzel.
Evet. Hepsinde katkıları var. Kulüp Başkanımız Süleyman Karakuş çok büyük emek sarf ediyorlar. Tabii bu bütünlük takımıza da yansıyınca taraftar, yönetim, şehrin dinamikleri bir olunca başarı ister istemez zaten kendiliğinden geliyor. İnşallah bu devam eder. Afyon Afşehirspor'u hak ettiği yerlere inşallah hep beraber getiririz diye düşünüyorum.
Ee, İnşallah hocam. Ee, ben de size başarılar diliyorum. Afyon halkına da e, umarız ki Afyon halkı da e, sizlere desteğini, Afyon e, Spor'a desteğini devam eder. E, en kısa sürede buluşuruz.
İnşallah ben de bana böyle bir şans verdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere. İyi günler.